Merhaba arkadaşlar. Annemin Elemeği YouTube kanalından kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Sağlık, huzur, bereket evinizden hiç eksik olmasın arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp her yüklediğim videodan haberdar olursunuz arkadaşlar. Ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Bugün bu yeleği size anlatacağım arkadaşlar. Çeyizlik örüyorum arkadaşlar. Evet, şöyle dibindeki danteli bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane e, dantel yapıyorsunuz arkadaşlar. Üstünü de bittikten sonra e, üstüne devam ediyorsunuz. E, kafesine üç e, trabzan yapıyorsunuz. Hemen onun yanındakine üç trabzan, hemen onun yanında, yanındakine üç trabzan etti sana dokuz trabzan arkadaşlar. Hemen yanına iki zincir çekiyorsunuz. iki zincir çekiyorsunuz. Bir trabzan yapıyorsunuz. Tekrar iki zincir çekip bir trabzan, iki zincir çekip e, fıstıklara devam ediyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş fıstık yapıyorsun. Hemen yanına aynen gene devam ediyorsunuz. Hemen üstüne dört fıstık, hemen üstüne üç fıstık, hemen onun üstüne iki fıstık, bir fıstık. Aralarda birer zincir artırarak devam ediyorsun. Bu sonuncu dört, beşinci beş zincir çekiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle koltuğuna gelelim. Şöyle koltuğuna gelelim arkadaşlar. E, koltukta da yine çekiyorum. on zincir çekiyorum. sekiz trabzan yapıyorum. sekiz trabzan gidip gelmekte e, eksitiyorum arkadaşlar. Bir burada eksiltmişim. bir, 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 iki, üç, dört e, eksiltmişim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra yapıyorsunuz. Devam ediyorsunuz arkadaşlar. Tekrar buradan da aynen eksiltmeye devam ediyorsunuz arkadaşlar. Evet, e, şeysini enlemesine şey yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı fıstık yapıyorsunuz. Boyu da şöyle boyunu da göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir fıstık yapıyorsunuz arkadaşlar. on bir fıstık. Siz uzun isterseniz on iki, on üç, on dört e, bedenini, bedeninize bu otuz sekiz kırk beden arkadaşlar. Şöyle arkasına bakalım. Şu arkasını da göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası da yirmi dantelden. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi dantel. Fıstıkları da sayalım arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç fıstık arkadaşlar. Şöyle dantelini de anlatayım size. İpim de tığ işi ince ip kullanıyorum arkadaşlar. Şu dantelini de bir gül yapayım size.
Evet. Tığımda tığım şöyle bir eski bir tığdır. yedi nolu bir tığdır. Şöyle yapayım. İpimi şöyle kenara alayım arkadaşlar. bir, iki, üç, pardon iki, iki. iki zincir çekeceğim. Bir trabzan. Bunun yapılış başlayışını da anlatayım dur arkadaşlar. Evet, burada on zincir çekiyorum. Ee, hemen bir buradan e, sol taraftan sağ sol var arkadaşlar. Sol taraftan yaparken e, zinciri hemen zinciri çektiğiniz yerden gülün yuvasını hazırlayın. Ben öyle yaptım. Sonra e, güller ters oluyor arkadaşlar. Hemen zincir biti, e, bittiği yerden başladım. Burada dört ve altı trabzan. Buraya da bir trabzan yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum. Ee, burada altı zincir çekiyorum. altı trabzan. Tekrar buraya yuvasını tekrar hazırlıyorum. Bir trabzan, dört zincir, üç zincir, bir trabzan devam ediyorum. Şuradan anlatayım. Umarım anlattım. Daha uzun anlatırdım arkadaşlar ama videom uzun olduğu için yüklemekte problem yaşıyorum arkadaşlar. iki zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. Gülümün yuvasını hazırlayacağım arkadaşlar. Bu yelekten yapmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel oluyor. Çok ince ve kibar bir yelek oluyor arkadaşlar. Baharlık oluyor. Siz kendi bedeninize göre yapabilirsiniz. bir, iki. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen dibine kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. altı trabzan dolduruyorum. iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki zincir çekiyorum. Hemen tepesine kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum.
bir, iki zincir çekiyorum. Bir trabzan arkadaşlar. Bir trabzan, şöyle bir trabzan atlıyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki trabzana kapatıyorum. bir, iki, hemen yanındakine bir tane daha yapıyorum. Hemen yanında bir tane daha yapıyorum. dört trabzan oluyor. bir, iki, üç. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bu dantel yeleğin dibinde çok güzel görünüyor arkadaşlar. İsterseniz de yapmayabilirsiniz. Hani beğenmeyebilirsiniz. Başka bir şeye koyabilirsiniz. O sizin tercihiniz. Ama ben gelin yeleklerine kullanıyorum. iki, üç, dört tane yapıyorum. iki zincir çekiyorum. Evet, bunu kenara koyalım, bunu kenara. Şimdi yeleğimizin fıstığını fıstığını başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar burada fıstıkları bitiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane bitiriyorum. Bitirişini göstereyim size arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle tığıma bir, iki, üç, dört tane sarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir fıstık daha göstereyim size. bir, iki, üç, dört. Evet. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, şöyle bir sereyim onu. Şöyle. Evet arkadaşlar, hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda.